Bundan uzun zaman önce. Yok yok, dur. Baştan alalım. Bundan çok da uzun olmayan bir zaman önce efsanevi bir birleşim yaşandı.
Okey.
Kim bilebilirdi ki bu buluşma tarihi değiştirecek bir kaosa dönüşecekti. Evet, doğru tahmin ettiniz. Onlar bir araya gelen gezginlerdi.
Hoa, Rex, Ari.
Merhaba.
Rex ve Hoa Gezginler Kulübü'nün Nova Scotia şubesinden sorumlular uzun bir süredir sağ olsunlar. Arin ise Mielike'yi öldüren kişilerden. Duymuşsunuzdur.
Oo, o kişi sensin demek.
Biri diyelim. Zaten gelmiş yapıyor. Ona doğru koşmaya <laughs> başlıyor.
Eski bir dost mu? Afur'a doğru sordum.
Ha, o şey, Mielike'yi öldüren diğer arkadaşımız.
Benim de bir sorum var Afur.
Ha tabii.
Hep böyle koşar mı yoksa yürümeyi biliyor mu?
Ve birlikte neler yaşamadılar ki? Kimi zaman bir sözle dostlukları sarsıldı.
Sen benden izinsiz burayı niye yırttın?
Bu konuda yetkin biri olduğumu düşünüyorum.
Değilsin.
Benim kim olduğumu unutma.
Bana ne?
Kimi zaman bir aşk yaşadılar.
Acaba söylediğin kadar kötü mü? Diyor ve çat diye öpüyor seni.
İşte aşık olduğunu söyleyemiyorsan ve henüz bu cesaretin yoksa aşık olduğunu iddia edemezsin. Teşekkür ediyorum.
Öderim.
O zaman söyleyecek cesaret de bulmalısın.
Sen hiç denememişsin çünkü ondan bilmiyorsun.
Ben ne bilirim zaten ya deyip yürümeye devam ediyorum taverne. Çözersiniz siz.
Sen ne biliyorsun ki aşkla alakalı?
Ben biliyorum.
Aşkla alakalı sorusu Dante derin bir yara açıyor sende. Çünkü yani...
Bazen hiç bilinmeyen dilleri konuştular.
Ruma Lord'un odası.
Rumariki. Aynen öyle.
Yes. Ruma çünkü odadan.
Evet. Onu da Ruma Torona'dan biliyorsunuz.
Torona'nın o taht olduğunu Ya bir şey diyeceğim.
İçerideyiz bu arada.
Biz niye Maorice biliyoruz?
<laughs> Harbiden bu arada ya.
Sansürlü rünleri çözerken akıllarını yitirdiler.
Sarmaşıklar elin üzerindeki büyüyü elini uzanarak parça parça kaldırıyor gibi. Sanki orada bir sis bulutu varmış, bir karolardan oluşan bir sansür varmış da o sarmaşıklar 3'e, 4'e, 8'e, 12'ye, 25'e, 300'e, 500'e ayrılarak o büyüyü parça parça, tane tane, bütün enerjilerinden soyarak oradan kaldırıyor. Hiçbirinizin bilmediği bir dilde bir rünle karşı karşıyasınız. Hepiniz Constitution Saving Throw atın.
Topluca öleceğiz galiba arkadaşlar.
Gerçekten kainat patlıyor şu an.
Bir şey diyeceğim.
Ve evet, hatta hep beraber eskorta...
Hala anlamadım. Gerizekalı sikişe gönderiyorlar seni.
Ben 300'ü verdim. Ne?
Yapıyorum.
Bir dakika.
Neyse, burayı geçelim. Ama tüm çılgınlıkların, tüm hataların, tüm zaferlerin sonunda onlar bir aile oldular. Bakalım daha neler neler yaşamışlar. Onlardan dinleyelim.